Tavşan Zıpzıp ve Meyve Hırsızı. Güneşli bir sabah, Neşeli Vadi'de Tavşan Zıpzıp en sevdiği şeyi yapıyordu. Çayırlarda hoplayarak geziniyor, kabarık kuyruğu neşeyle zıplıyordu. Güneş altın gibi parlıyor, kır çiçekleri rüzgarla dans ediyor, hava ise olgun meyvelerin tatlı kokusuyla doluydu. Ancak Zıpzıp en sevdiği meyve çalılığına vardığında tuhaf bir şey fark etti. Bütün dolgun, sulu meyveler yok olmuştu. Geride sadece ezilmiş birkaç meyve ve küçük ayak izleri kalmıştı. "Bütün meyveleri kim almış olabilir?" diye düşündü Zıpzıp. Tam o sırada bir kayanın arkasından hafif bir hıçkırık sesi duydu. Baktığında fare Pıtır'ı gördü. Karnı ağrıdan kıvrılmış, üzgün bir haldeydi. "Pıtır, bütün meyveleri sen mi yedin?" diye sordu Zıpzıp. Pıtır mahcup bir şekilde başını salladı. "Çok açtım ama şimdi kendimi çok kötü hissediyorum." Zıpzıp, Pıtır'ı azarlamak yerine gülümsedi. "Almak yerine paylaşmak her zaman daha iyidir. Hadi birlikte daha fazla meyve toplayalım." İki arkadaş çayırda zıplayarak ve koşuşturarak meyve toplamaya başladı. Kısa sürede ateş böceği Işıl ve sincap Palamut da onlara katıldı. Çok geçmeden herkese yetecek kadar büyük bir meyve yığını oluşmuştu. Tam yemeye başlayacakları sırada bir gölge belirdi. Tilki Tonti, homurdanan bir mide ve asık bir suratla meyvelere bakıyordu. "Şunlar çok lezzetli görünüyor," diye mırıldandı, dudaklarını yalayarak. Diğer hayvanlar donup kaldı ama Zıpzıp öne atıldı. "Hepimize yetecek kadar var Tonti. Sen de ister misin?" Tonti şaşkınlıkla gözlerini kırptı. Daha önce hiç kimse onunla bir şey paylaşmamıştı. Çekinerek bir meyve aldı, sonra bir tane daha. Sert ifadesi yumuşadı. Belki, belki bir dahaki sefere toplamaya yardım edebilirim," diye mırıldandı. Ve böylece vadi sakinleri birlikte oturup gülerek yemek yediler. Bu, iyiliğin sadece mideleri değil, kalpleri de doyurduğunu gösteriyordu.